Sağ ol Ayşe'cim.
Afiyet olsun.
Ayşe, dün yaptığın kekten var mı?
Var var tabii, hemen getireyim bir dilim.
Ay, yok yok, Öykü için sordum okuldan gelince yer diye belki.
Yer yer, ben onu yediririm. İsterse gözleme de yaparım. Siz de yerseniz bir dilim hemen yapayım, tavada 5 dakikada olur. Peynirli patatesli.
Ben yemeyeceğim canım, çok sağ ol.
Peki, afiyet olsun.
Teşekkürler. Merhabalar Begüm Hanım, buyurun.
Yeşim'cim merhaba. Rahatsız etmiyorum umarım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Buyurun.
Hani geçen bana arabayı kullananı tespit edebilir miyiz diye sormuştun.
Evet. Buldunuz mu yoksa Güzide ablaya çarpmaya çalışan kişiyi?
Hı hı. Yani görüntüsüne ulaştık diyelim.
Baya baya yüz görünüyor mu?
Aynen öyle. Ayna gibi görünüyor yüzü.
Kimmiş?
Vallahi benim bildiğim, tanıdığım birisi değil. İstersen bir de sen gelip bak diyecektim. Belki sen tanıyorsundur.
Ay tabii tabii. Hemen geliyorum, hemen. Çok teşekkür ederim.
Begüm Hanım, Yeşim Hanım geldiler.
Yeşim, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Kolay gelsin.
Gel böyle oturalım.
Şöyle geçin.
Ne içersin?
Hazırda ne varsa çay olur, kahve olur.
Şükran, bize iki kahve.
Tabii.
Ya Betül Hanımcığım çok teşekkür ederim. Bu kadar hızlı olacağını hiç düşünmemiştim. Zahmet verdim size.
Aşk olsun, taş attık da kolumuz mu yoruldu? Ne zahmeti. Sabırsızlanıyorsun değil mi bir an önce izlemek için?
Ay evet. Bu Güzide ablaya çarpmaya çalışan hayvanı çok merak ediyorum.
Tamam, hemen izleyeceğiz şimdi. Bircan, tableti televizyona bağlar mısınız?
Tabii hemen. Buyurun Begüm Hanım.
Sağ ol canım.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Burayı zaten görmüştük. Senin Güzide ablan burada son anda kurtuluyor. Baksana araba savrula savrula gidiyor. Şimdi bak ön plakayı göreceğiz. Aklına tut bak plakayı.
Gördün mü?
Hı hı.
Arka plaka geliyor.
Aa, ikisi farklı.
Bak. Dikkat ettin değil mi sen de? Araba çalıntı. Sahte plaka takmışlar.
Birisini o zaman giderken mi düşürdüler?
Büyük ihtimalle öyle olmuştur.
Peki kullananı ne zaman göreceğiz?
Dur bekle biraz. Şimdi benzinliğe girecek. Orada yüzü tam olarak görünüyor. Bak şimdi geliyor. Ne oldu? Tanıyor musun kadını?
Tanıyorum. Tanıyorum tabii.
Ay mis gibi. Değil mi?
Vallahi insan yeniden doğmuş hissediyor kendisini buraya gelince.
İyi ki geldik. Bir daha gelir miyiz buraya Sezai?
Ne demek bir daha gelirmiş? Sen ne zaman istersen. Her zaman gelirsin. Hatta bir arsa alalım, ev yaptıralım Güzide. Ha?
Gerçekten.
Vallahi önce hafta sonları geliriz. Sonra belki emekli <laughs> olduktan sonra temelli yerleşiriz. Ha? Olamaz mı?
Vallahi İstanbul'un keşmekeşinden sonra çok güzel bir fikir.
Bu arada sahi biz nerede oturacağız Güzide?
Evleneceğim.
Evet.
Yani benim evim geniş, ferah, rahat.
İç güveysi istiyorsun ya.
<laughs> Evet. Seni iç güveysi alacağım.
Olacak şey değil. Ozan'la Ümit bence orada oturmaya devam etsinler. Ben de evi İpek'e bırakayım. Biz seninle yeni, sadece bize ait olan başka bir eve çıkarsın.
Yeni bir eve.
Yani uygun olan o. Yani çocukları rahatsız etmeyelim bence. Kalsınlar onlar. Yani yepyeni bir şey istiyorum ben senden.
<laughs>
Niye güldün?
Tarık orada yaşadı diye istemiyorsun o evi değil mi?
Yani o da var tabii. Yani Tarık'ın bir zamanlar yaşadığı evde niye yaşayayım Allah aşkına ya? Ha? Ben seninle yepyeni bir şey istiyorum. Sensiz geçen yıllarımı unutacağım. Yani birbirimiz olmadan yaşadığımız o yılları, heba olan o yılları bir daha yaşamadan yeni bir başlangıç, yeni bir ev, yeni bir hayat istiyorum. Canım.
Saat kaç olmuştur sence? Geç kalmayalım.
Tamam, dönelim istersen.
Hiç gitmek istemiyorum aslında.
Hadi gel. Ben hesabı ödeyeyim, sonra çıkarsın.
Tamam, ben de bir tuvalete gireyim. Arabada buluşuruz.
Tamam. Yeşim, merhaba.
Sezai abi nasılsın?
Şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim sağ ol.
Hayırdır?
Güzide abla yanında mı?
Yok, yalnızım.
Ha iyi.
Ne oldu, hayırdır?
Abi sana bir konum atsam hemen gelebilir misin?
Ne konumu Yeşim? Kötü bir şey mi oldu? Nereden çıktı konu?
Abi sen gel. Sana göstermem gereken çok önemli bir şey var. Gerçekten çok önemli. Ben şimdi kapatıyorum, sana konum atıyorum. Ama sakın Güzide abla duymasın, tamam mı?
Tamam Yeşim, tamam.
Geldim. Ay. Ne oldu? Kimle konuştun?
Eski bir müvekkil. Başı dertteymiş. Onun yanına uğrayacağım.
Ha, tamam. İstanbul'a varınca beni bir taksi durağına bıraksan ben eve giderim.
Saçmalama, olur mu? Bırakırım ben seni.
Beni ara tamam, merak ederim.
Arayacağım. Merak etme.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Yeşim Hanım için geldim ben. Yeşim Yenersoy.
Bir saniye lütfen.
Buradayım, buradayım. Sezai abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır Yeşim?
İçeride konuşalım mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sezai abi, avukat Sezai Okuyan. Begüm Hanım da güvenlik işi yapıyor, şirketin sahibi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Buyurun.
Şimdi sen Yeşim beni buraya kadar niye çağırdı diye merak ediyorsun. Hemen söyleyeyim. Biz Güzide ablaya çarpmaya çalışan kişiyi bulduk. Yani Begüm Hanım buldu sağ olsun.
Öyle mi? Kim peki? Tanıdık biri mi?
İzleyelim, öyle görelim. Begüm Hanımcığım rica etsem oynatabilir misiniz?
Hemen açayım.
Yeşim hepsini izlettirme istersen bana ya. Ha? Kim? Söylesene.
Abi izle, çıkacak şimdi.
Tanıdık biri sanki, öyle mi?
Heh, bak. Gördün mü? Öndeki plakayla arkadaki plaka aynı değil.
Evet. Çalıntı araba o zaman bu ha?
Evet.
Ne yapıyor? İstasyona girdi. Benzin alacak galiba. İpek.